Kentleşmenin tam anlamıyla gerçekleştirilemediği, uzun vadeli planların yerine günü kurtaran çalışmaların yapıldığı Uşak. Değişimi ve gelişimi sağlamak için yola çıkan bir ekip. Hayal olarak görülenler bir bir gerçekleşirken, değişim ve gelişim kentin her tarafında hissediliyor. AK Partimiz iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine doğru ilerlerken, ülkemizde değişimi ve gelişimi hazmedemeyen darbeci zihniyete geçit vermedik. Demokrasi nöbetlerinde vatandaşlarımızla omuz omuza meydanlardaydık. Ülkemize uzanan hain ellere karşı sessiz kalmadık. Her gün on binlerce halkımızla yediden yetmişe tek yürek, tek nefes, tek ses Türkiye olduk. Ne hainlere geçit verdik, ne de çalışmalarımızdan ödün verdik. Birçok proje ve çalışmalarla söz verilen yeni Uşak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Kentsel Dönüşüm Projesi. Bir noktada sıkışan ve nefes alamayan Uşak, kentsel dönüşümle makus talihini yeniyor. Yeni Uşak'ın yeni merkezi dört yüz elli milyon liralık yatırımla bin elli bir konut, dokuz yüz yirmi üç iş yeri ve sosyal alanlar kazandırıyor. Proje iki bin on altı bitmeden hayata geçecek. Kent Park Projesi. Uşak'ın atar damarı olan Uşak Kent Meydanı yeni yüzüyle geliyor. Sosyal alanların olmadığı şehir yüz on bin metrekarede yeni bir meydana kavuşuyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da destek verdiği proje diğer illere örnek olacak.
Ve yeni dönemin belediye başkanı olarak Nurullah Bey'le, Nurullah kardeşimle inşallah valiliğin arka bölümünde yeni bir yapılanmaya gideceğiz ve oraya Uşak Kent Meydanı'nı kazandıracağız.
dokuz Sele Deresi Islah Projesi. Kentin gerdanlığı otuz milyon liralık yatırımla geri kazanılıyor. Kötü koku ve çirkin görüntü çok yakında tarih oluyor.
Modern Pazar Yerleri Projesi. Uşak daha önce köylerde rastlanabilecek pazar yerlerine sahipti. Uşak halkının bu ihtiyacının giderilmesi için somut adımlar atıldı. on bin metrekare alanda Kemal Öz Pazar Yeri hizmete girdi. Yakın bir zamanda Fatih Mahallesi Pazar Yeri de yeni pazar yerine kavuşacak. Ayrıca ihtiyaca cevap vermeyen Çarşamba Pazarı ise katlı ve otoparklı olarak yenilenecek. Yeni Uşak'ın yeni merkezi konumunda olan Kentsel Dönüşüm Projesi alanında altı bin metrekare ve üç katlı olan kapalı pazar yeri projelendirme çalışması tamamlanmış olup en kısa sürede yapım ihalesine çıkılacaktır. Yeni terminal projesi. Uşak, kasaba otogarı görüntüsündeki terminalinden kurtuluyor. Türkiye'nin en modern terminallerinden birisi Uşak'ta inşa edilecek. Her mahalleye mahalle konağı. Uşak'ın on dokuz mahallesinde mahalle halkına belediye hizmetlerini daha da yaklaştıran Mahalle Konakları projesi hızla ilerliyor. Bu kapsamda Karaağaç Mahallesi Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz ve Aybey Mahalle Konakları bitirildi. Dikilitaş Mahalle Konağı ise bitirilme aşamasına geldi. Diğer mahallelerde de kısa sürede çalışmalar bitirilecek. Jeotermal Projesi. Termalde marka bir kent hedefiyle çıkılan yolda termalin başkentleri arasına girmeye aday bir şehir. Bu noktada kısa sürede başarılı geçen projeler. Termal tesisler yirmi dört adet yeni aparta kavuştu. Market ve restorantla sosyal alanlar oluşturuldu. Aqua Park'la büyük bir eksiklik sona erdirildi. Üniversite Bisiklet Yolu Projesi. Sağlıklı bir nesli hedefleyen Uşak Belediyesi, kent merkezi ve Uşak Üniversitesi arasından on bir kilometrelik bisiklet ve yaya yoluna son hızıyla devam ediyor. Kısa sürede bitecek proje, kente yeni bir ivme katacak. Uşak tribünlere sığmıyor ve yeni stat projemizi hayata geçiriyoruz. Sporun ve sporcunun dostu sloganıyla hareket eden Uşak Belediyesi, ihtiyaca cevap vermeyen stadyumun yıkılmasıyla birlikte yeni yerinde on beş bin kişilik stat yapıyor. İhtiyaçlara cevap vermeyen sanayi sitelerine bir yenisi ekleniyor. Kentte bulunan iki adet küçük sanayi sitesinin ihtiyaca cevap vermemesi nedeniyle üçüncü sanayi sitesi projesi hayata geçiyor. Nefes alacağımız park alanları çoğaltılıyor. Yeşil Uşak sloganıyla çıktığımız bu kutlu yolda iki buçuk yıl içerisinde kırk bir yeni park yapıldı. Çocuklarımız ve ailelerinin nefes almaları sağlandı.
Yeni hayvan pazarı ve mezbahane. Uşak'ta hayvancılığın gelişmesi adına da projeler önemsendi. Bu bağlamda yeni hayvan pazarı ve mezbahane hayata geçiriliyor. Yüksek gerilim hatları kaldırıldı. Mehmet Akif Ersoy mahallesinde yaşayan vatandaşların en büyük talepleri arasında bulunan ve adeta bir mahallenin kabusu haline gelen yüksek gerilim hatları kaldırıldı. Bölgede bulunan Cuma Pazarı yüksek gerilim hatlarının kaldırılmasıyla en kısa sürede daha modern bir yapıyla vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Utaş Beton Santrali. Uşak'ta inşaat sektöründe beton fiyatlarını ucuza ve kaliteli bir katkı sağlamak için Utaş Beton Santrali kuruldu. Bu sayede fiyatlara denge katılırken vatandaşın da yüzü güldü. Uşak'ın yol ve trafik sorunu tozlu raflarda yerini alıyor. Yollara köklü çözüm konusunda söz veren Başkan Nurullah Cahan, iki buçuk yıl içinde başarılamayanı başardı. on beş Temmuz Şehit Mehmet Çetin Köprülü Kavşağı darbe teşebbüsüne rağmen yapımı hız kesmeden devam ederek doksan beş gün gibi kısa sürede tamamlandı. Yakın zamanda yapımı tamamlanacak olan Stat Battı Çıktı projesinde çalışmalar devam ediyor. Güney ve kuzey çevre yolları vatandaşlarımızın hizmetinde. on üç kilometrelik duble yolu modern aydınlatmasıyla şehrimiz trafik yoğunluğunu en aza indirildi. Kent içinde modern yol ve asfaltlar, konsept caddelerle yeni Uşak Avrupa'yı yollara kavuşuyor. Uşak Belediyesi, kentte yetersiz kalan yol, asfalt, kanalizasyon ve kaldırımlarda da rekorlar kırdı. otuz altı bin sekiz yüz metre kanalizasyon yenileme çalışması, sekiz bin beş yüz metre yağmur suyu hattı yenileme çalışması, yetmiş sekiz bin beş yüz metre içme suyu hattı yenileme çalışması, iki yüz elli bin metrekare taş parke yenileme çalışması, üç yüz elli bin ton asfalt serimi. Kurumsal bir kimlik hedefiyle çıkılan yolda sosyal alanlar konusunda lider olmaya aday Çayzade açıldı. Tritoğlu ve Atapark'ta hizmet veren Çayzade, kaliteyi Uşak halkına ucuza sunuyor. Uşak halısı canlanıyor. Asırlarca dünyanın en meşhur halısı olarak ün salan Uşak halıları, belediye eliyle yeniden canlandı. Halılar etkin tanıtım ve dokuma hamlesiyle talep patlaması yaşıyor.
Uşak Belediyesi sosyal sorumluluk projeleriyle de beğeni kazanıyor. Usrium projesiyle dar gelirli ve zorda olan vatandaşlara ulaşmak artık daha kolay. Evde bakım hizmetleriyle yaşlılarımızın evleri tertemiz. Kendi evlatlarımız gibi gördüğümüz üniversite öğrencilerimize eşya yardımı ve çamaşırhane hizmeti. Her kesimden herkese kimsesizlerin kimsesi olma şiarıyla birçok çalışma sürüyor. Ramazan ayının güzelliklerini hep birlikte yaşadık. Her mahallede geleneksel hale getirdiğimiz Ramazan iftarlarımızla halkımızla bir araya geldik. Bu yıl Türkiye'nin en büyük iftar sofrasını yirmi bin vatandaşımızla İsmet Paşa Caddesi'nde gerçekleştirdik. Ramazan ayının manevi havasını hep birlikte teneffüs ederken yardımlaşmayı, dayanışmayı ve kaynaşmayı en güzel şekilde sağladık. Daha zamanın yetmeyeceği birçok projeyle Uşak kalkınıyor, değişiyor ve örnek oluyor. Belediye Başkanı Sayın Nurullah Cahan ve ekibi, kentleşmede örnek bir şehri kazandırmak adına adımlar atmaya devam ediyor. Her şey yaşanabilir ve güzel bir Uşak için.